Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce dizimizin yeni bölümünde Ozan Esra'yı kovalamaya devam edecek. Esra, Ozan'ın istediğini yapmasa bile Ozan Esra'yı kendini affettirmek için uğraşlarına devam edecek. Esra, Ozan'ın onunla Antalya'ya gelmemesini istese bile Ozan Esra ile Antalya'ya gidecek ve Çınar orada Ozan'ı görünce çekişmeleri daha çok olacak. Çınar, Ozan'a artık Esra'nın peşini bırakmasını isteyecek. Ancak Ozan Esra'nın kalbinin ona ait olduğunu ve Esra'nın kırgınlığının ise gidermek için her şeyi yapacağını söyleyecektir. Çınar, Esra ile Ozan'ı yalnız bırakmamak için uğraşacak ama Ozan her fırsatı değerlendirecektir. Esra, Ozan'dan kaçtıkça Ozan'ın kollarında kendini bulacak. Önümüzdeki bölümle beraber Ozan ne yapıp edip Esra'yı kendini affettirecek. Bakalım Çınar, Esra ve Ozan'ın yeniden birlikteliğine nasıl bir tepki verecek? Aşk Mantık İntikam dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.